Canlar, ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sesler kısıldı benim tabii iyice. Özel bakımlar da yapıyoruz. Bu yüzden sesimiz kısılıyor. Lütfen o yüzden abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım. Yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Tüm abonelerime gerçekten çok tatlısınız. Yorumlarınız çok güzel. Canlarım benim, bazen yazıyorsunuz abla dönmedi, abla ama bu ayrılmadı. Canlar, şimdi herkes de birebir uyumlanmaz tabii ki. Böyle fal değil bu zaten, hep söylüyorum, kartların enerjisini okuyoruz. Hani mesela enerji yoğunluğu ne yöndeyse o şekilde çıkıyor. Ben de o yönde hani kartlara göre anlatıyorum size. Ama tabii ki hiçbirimiz müneccim değiliz yani. <laughs> Yaratıcının işine de tabii ki karışılmaz. Evrenin işine de karışılmaz. Nacizane böyle anlatıyoruz biz. Ee, özel açılım isterseniz Instagram linkinden mesaj atabilirsiniz. Oradan randevu alabilirsiniz. Canlarım benim. Sesler gitti benim. Böyle bir üst üste bakım yapınca ses gidiyor. Hadi bakalım şu anki konumuz nedir? Senin gözünde ben nasılım diyeceğiz ona ve ayrıldıktan sonra beni özlüyor musun? Soralım mı bunu? Senin gözünde benim arkadaşım nasıl bir insan? Önce bunu soracağız. Ve ayrıldıktan sonra sizi özlüyor mu? Nelere özlüyor? Ya da olası gelecekte bir adım olur mu? Efendime söyleyeyim bir mesaj atar mı? Bir kısa mesaj, bir e, özledim yazar mı? Efendime söyleyeyim fake profillerden bakar mı? Bir bakalım değil mi? Hadi bakalım. Ey aklımızdaki. Geçmişte benim arkadaşımı nasıl görüyordun diyeceğim. Ama kendi kabahatlerine, o korkularından bahsetmeye başladı size anlatmadan arkadaşlar. <laughs> Vah canım. Sen niye korktun bu kadar emmi oğlu diyesim geldi. Beyler siz emmi kızı olarak algılayın lütfen. Bayan takipçilerim çok olduğu için abonelerim. <laughs> Ay bir niye gülesim geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın. Ben dedim ki geçmişte sizi nasıl görüyordu dedim. Aa, bu arkadaş hayal kırıklıkları verdiğini resmen sizinle ilgili pişmanlıklarını anlatıyor. Bakın şu an daha sizinle ilgili bir şey söylemedi. Yani böyle diyor ki artık ne yapalım, böyle verdi, böyle gideceğiz. Ben geçmişte diyor sana hayal kırıklıkları yaşattım. Sen bir kelebek gibi diyor dönüştün. Sen diyor çok diyor güzel bir kadınsın ya da çok güzel bir adamsın. Sen karakteri de çok düzgün bir insansın. Ee, ve ben sana seni bir kafesin içine almaya çalıştım. Üzdüm sana, bakın üzdüm sana, korku saldım. Senin gururunu incittim. Lan bu, bu neymiş, tekerleğe bak ya.
Halbuki aramızda seninle uyum vardı. Peki dur, tarotları çekmedik ya. Yani sizi nasıl gördüğünü söyleyecekken arkadaş kendi pişmanlıklarını anlatıyor. Artık nasıl anlatıyorsa öyle gideceğim canlarım. Tarotları çekmeyi unuttuk. Oo, oo, oo. Arkadaşlar. <laughs> Kupası, aşıklar hepsi bir arada. Ay burası zırıl zırıl aşık. Var ya burası var ya, bu zamana kadar yaptığım açılımlarda herhalde böyle bazı açılımlarda biliyorsunuz aklınızdaki kişiler çok duygusal diye, burası da öyle. Şu anda acayip bir etki aldım yani. Yani diyor ki bu arkadaş, sen diyor çok güçlü, kendine güvenen, karakteri düzgün ee, bir insansın, bir kadınsın ya da bir adamsın. Ve ben bu yüzden seni kendi kafesimin içinde tutmaya çalıştım. Seni manipüle edip e, üstünde baskı kurup seni kendi etrafımda tutmaya çalıştım diyor resmen burada. Bunun ağzına kürekten tabii ki vurmamız gerekiyor arkadaşlar. Sana verdiğim üzüntüler için çok pişmanım. Bu ayrılıktan dolayı ben pişmanım. Çok pişmanım ben. Bu ayrılıktan dolayı. Ve e, sana ihanet ettim ya da aldattım ya da sana bazı yalanlar söyledim. Çünkü ben azla yetinmesini bilmiyorum. Azla yetinmesini bilmiyorum ben. Yani e, o da benim olsun, şu da benim olsun ya da aynı anda sevgilim olsun, aynı anda param da olsun, aynı anda gezeyim, eğleneyim, aynı anda aldatayım falan. Belki öyledir, anlatabiliyor muyum? Şimdi bu iki kart yalnız çok başka bakın. Aşıklar ve dolu dizgin bir aşk, evlilik isteği. Şimdi diyor ki, işte şimdi geldik. Sen benim, sizi nasıl görüyordu dedik ya, sen benim evleneceğim ya da yuva kuracağım bir insansın. Gönül eğlendireceğim biri değilsin. Ha, şunu bileydin. Benim arkadaşlarımla gönül eğlendiremezsin. Enerjileri yüksek çünkü onların, değil mi arkadaşlar? Ve e, sana olan duygularım aslında çok yoğundu ilişki içerisindeyken ama çok bencil davrandım. Kendimi düşündüğüm için duygularımı ön plana almadım. Belki çoğu zaman sana göstermedim bunları. Ve şu anda çok pişmanım. Yani bu ayrılıktan sonra bu kadar üzüleceğimi ben bile bilmiyordum diyor. Canlar bir camı kapatayım. Ezanda lütfen yanlış anlamayın. Ee, enerjiyi kesmemek adına devam edeceğim. Zaten biliyorsunuz ne dedik? Bu bir fal değil. <laughs> Camı kapatalım. Çünkü enerji akışı kesilecek bu sefer. <coughs> Ezana denk geldi ya. Görüyor musunuz şanssızlığı? Sizinki de dine imana geldi galiba. Ezan okununca öyle bir şey söyleyesim geldi.
Canlarım benim. O sırada ben size ne söyleyeyim? Şimdi bak dikkatim dağıldı. <laughs> Dikkatim dağıldı. Camı kapattım geldim ama ezanda dikkatim dağıldı. Dağılmasaydı devam edecektim. O sırada ben ne diyeyim sizlere, ne diyeyim? Bu arada şuradan sizlere ezan bitene kadar konuşturma kartlarını ayıralım. Evrenden mesaj kartlarını ayıralım. Harbiden dikkatim gitti. Şöyle kenara bir tane evrenden alıyorum. Bir tane meleklerden alıyorum canlarım. Şöyle aradan alasım geldi şöyle. Heh. Evet. Şimdi canlarım, buranın ben özetini geçeyim açılıma devam etmeden. Şimdi buraya sizi ne dedik biz? Size karşı e, önceden nasıldı dedik ama bu arkadaşımız o kadar pişman ki şu anda. Farkındaysanız direkt korkuları, e, size yaşattığı hayal kırıklıkları ve üzgünlükle açtı. Yani üzüntüyle açtı açılımı. E, bu yüzden de ve ne dedi? Sen hani hem çok güçlü bir karaktersin, hem kalbin çok güzel dedi, karakterin çok güzel dedi, hem gösterişlisiniz belki. Kadın erkek fark etmiyor. Kendine bakan bir grup olabilirsiniz canlarım. Çünkü bu arkadaşımızın pişmanlığı ayrıldıktan sonra daha çok artmış. Size karşı. Ve ama diyor ki ben aç gözlüyüm. Ben aç gözlüyüm. Yani ben doymak nedir bilmiyorum. Ben bir tane iki tane şeyle yetinmiyorum. Sevgilim varken aynı anda eğlenmek de istiyorum, sabahlamak da istiyorum veya pavyona da gitmek istiyorum veya kumar da oynamak istiyorum. Ya da sana yalan söyleyebilirim, arkandan iş çevirebilirim ama bunu kötü niyetli yapmam. Aslında sana aşığım diyor. Ama işte burada da gel inan buna şimdi. Buna kim inanır? Allah aşkına. Bu değil mi arkadaşlar? Ve yalnız e, bu grup sizinle ciddi düşünen, size karşı yoğun duyguları olan bir grup. Bakın şu anda duyguları daha yoğun ama. Bakın ilişkide hissetmemiş olsanız dahil bu arkadaşımızın duyguları, bu arada kartlarımı çekeyim ben o sırada. Duyguları size ayrıldıktan sonra canlarım daha yoğunlaşmış. Bilge, kıyı, bir tane daha alacağım. Duygu kartlarını merak ettim çünkü bana tam vermedi farkındaysanız. Çünkü şu anda bir korku ve panik halinde ve bana da geçti onun korkusu, paniği. Açılımdan yani böyle bir şu kupasıyla kutlama kartı ve ona en son geleceğim arkadaşlar. Çok güzel çıktı orası. Orası harika çıktı.
Sen benim güvenli limanımdın aslında. Sana teslim olsaydım bu ilişkinin çok güzel olacağını biliyorum dedi. Bakın arkadaşlar, siz değil de o da sizden aniden vazgeçmiş olabilir, biliyor musunuz? Çünkü kartlar diyor ki sizde diyor bazı yanılsamalara soktular. Ve siz bunu deneyimlemişsiniz daha önce birkaç kere bu arkadaş tarafından. Yani birkaç kere e, e, yalan yakalamış olabilirsiniz. Deneyimlemişsiniz diyor çünkü kartlar. Ama kondurmamış olabilirsiniz. Yalan, ihanet vesaire herkes kendine göre alsın. Ve size adaletli davranmadığının farkındasınız. Anam bir yandan benimki ağlıyor, bir yandan ezan. Aa, ağlayacağım şimdi. Mişa. Öbürleri de başladı havlamaya. Organik yayın. <laughs> Şimdi sizi bazı yanılsamalara sokmuşlar. Ve e, ya siz gerçekten vazgeçme enerjisine girmiş olabilirsiniz ya da onlar çat diye sizden vazgeçmişler ve siz şok olmuş olabilirsiniz. Peki tarotlar ne diyor? Buraya iki tane alalım. Aa, bir tane daha attı. Şu kapıyı kapatacağım. Benimki gene. Arkadaşlar farkında mısınız? İkidir dikkatim çok kötü dağıldı. Biz bana anlattırmamaya çalışıyorlar. Videoyu bakın siz bilirsiniz beni takip eden canlarım. Ben normalde kesmem videoyu ama dikkatim çok dağıldı ve benim size konuşmamı istemiyorlar sanki şu anda. Öyle hissettim. Şimdi tarotlardan çektim. Şimdi ay kartını attı zaten. Ay kartı neydi? Gizli kalan gerçeklerin açığa çıkması. Şimdi bu arkadaşımız özünde kibirli ve biraz şiddet yanlısı, hatta öfkeli, sinirli, asabi bir karakter olabilir. Biraz da acımasız, bakın manipülatif, narsist olabilir. Ee, ve siz bunu gerçekten hala şu anda bile bilmiyor olabilirsiniz ya da kondurmuyor olabilirsiniz. Ama harici diyor ki kartlar, evet burası, burası seninle ciddi bir beraberlik düşündü. Sana duyguları var, doğru, ama buranın senden gizlediği sırlar var diyor bakın. Görüyor musunuz? Sizden gizlediği sırlar var. Şimdi e, ilham eksikliği, kötü zamanlama, melankoli. Biraz e, ne demiştik burada? Ben doymuyorum. Yemeği, içmeyi, gezmeyi, her şeyi aynı anda istiyorum demişti ya. Şimdi bu arkadaşımız sizle ayrıldıktan sonra canlarım, e, çok yiyip içip gezdiyse böyle hani hiçbir şey olmamış gibi, hani ben iyiyim, benim modum iyi havalarında, öyle bir şey yok. Birden çökmüş, birden down olmuş böyle, hani ayrı dedim ya size, ayrıldıktan sonra bakın ilk etapta değil ama daha sonra sizin duygu, size olan duygularını hatırlamış burası. Beni çok tıkadı, farkında mısınız? Ve siz onun hayallerindeki kadın ya da adamsınız yani. Hani e, ne kadar şu an kendi kendine bile inkar etse size duyguları çok yoğun ve sizinle bir kutlama isteği var. Hani buluşma, kutlama isteği var. Hatta randevulaşma isteği olabilir. Ama diyor ki kartların uyarısı var size. Bakın Şimdi bir kart daha çekeceğim bu gizlenen neymiş diye ama vermedi ısrarla. Bakın farkındaysanız. Ama diyor ki onun senden gizlediği bilmediğin başka şeyler var. Peki ne gizliyorsun sen bakalım benim arkadaşımdan? Mutlu günlerin sona ermesi. Sıkıntılı günler. Oo, bir tane daha. Şimdi ee, canlarım bunu söylemem lazım. Şimdi bu arkadaşımız, bakın bunu uyan alsın lütfen. Eğer sizinle beraberken hayatında sizin bilmediğiniz biri varsa, bitmek üzere olan ya da bitmiş, çok ani hani e, bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz siz ve geçmişinden birini duymuş ya da duyacak olabilirsiniz. Ama bunun, onların ilişkisi şu an devam etmiyor bu arada. Bakın onun altını çizeyim ama bu gizli sakladığı konu geçmişten bir kadın ya da erkek, sevgili, eş olabilir. Sizden bunu gizlemiştir ve siz bunu sonradan öğrenmişsiniz belki de yeni, ama bakın yeni ya da öğrenmek üzeresiniz belki de. Ve e, sizin bunu öğrenmenizden kaynaklı ya da öğreneceğinizden kaynaklı bu arkadaşımız panik halinde. O benim hayallerimdeki insan. Şimdi bu gerçekleri öğrenirse ben ona karşı bu şansı, fırsatı yakalamam lazım. Ne yapıp ne edip bu fırsatı yakalamalıyım diyor arkadaşlar. Çok enteresan. Yani öğrenenler de şey yapmış olabilirsiniz canlarım siz. Rest çekmişsinizdir, sırtınızı dönmüşsünüzdür. Şimdi bu arkadaş size şaklabanlık yapacak olabilir. Oradan buradan önünüze gelecek olabilir. Ne bileyim mesaj atacak olabilir. Araya birilerini sokacak olabilir. Yani bir şaklabancı ama böyle. Hani sizin gönlünüzü almak için. Çünkü ne demişti en başında? Ben ayrılana kadar bilmiyordum onun değerini ya da ona olan sevgimi ama ayrıldıktan sonra daha emin oldum. Ve ben onu evlenecek bir insan olarak görüyordum. Dedi ya burada. Ama maalesef yine de bu arkadaşımızda azıcık kolpacılık da var maalesef, <laughs> söylemem lazım yani. Ve bu muhtemelen bu korkusunun en büyük sebebi bu gizli, e, bakın eski sevgilisi olabilir. Üçüncü kişi belki sizle beraberken vardı, sizin haberiniz yoktu. Sonradan öğrendiniz. Yani büyük yalanlar saklamış ama öyle pembe yalan değil. Onu söyleyeyim de. Hani net olarak tabii ki vermedi ama e, anladığım kadarıyla kartlardan hayatında biri varmış bu arkadaşımızın arkadaşlar. Çok enteresan. Ve buna rağmen de hala sizinle derdi buluşmak ve kutlama yapmak. Onu da belirteyim. Tam tekerlek. Yuvarla bunu. Yakacaksın. Hıdrellez'de bunu <laughs> yakacaksın. <laughs> Yuvarlayacaksın buradan aşağı, yolun başından aşağı kadar bunları. Hıdrellez geldi aklıma. Mayıs ayında mı haber alıyorsunuz acaba bazılarınız?
Hadi bakalım ne diyor bu konuşturma kartlarıyla bu tekerlek? Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım diyor. Ha, benim arkadaşım da seni zaten ömür boyu bekleyecek. Beni üzen kıskançlıkların olmasa diyor. Densize bak. Sadece ikimiz için yapıyorum ne yapıyorsam diyor. Evet. Bakın burada e, şaklabanlık yaparak size bir adım gelebilir. Hatta ilk etapta bu adımın ondan olduğunu anlamayabilirsiniz. Fake bir yerlerden de yazabilir. Dikkat edin bakın, uyarıyı da vereyim size. Melekleriniz diyor ki umut yıldızı. Size diyor umut, ışık, rehberlik geliyor. Canlarım bu aralar zaten gökyüzünde e, Yengeç burcuna geçiyor e, şey gökyüzü. Rüyalarınıza dikkat edin. Zaten bakın melekler de aynı şeyi söyledi. Rüyalar haberci rüyalar olacak çünkü bir üç gün e, önümüzdeki üç dört gün. Rüyalarınızı not alın. Ve evren ne diyor size? Hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobileri dahil edin. Yani diyor ki oyalanın diyor canlarım. Oyalanın diyor. Kendinize yönelin diyor. Aldık kabul ettik o zaman olumluları, değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.